Umarım bir gün deprem bölgesine gidip ülkenizin bu gururuna ortak olursunuz. Sayın Başkan, şantiye şefi diyerek kendince yapılan işi küçümsüyor. 11 ili ayağa kaldırmak, deprem bölgesini bitirmek, şantiye şefliği ise evet, şantiye şefliği yapmak bizim için büyük bir gururdur. Evet, ben şantiye şefiyim. Deprem bölgesinin şantiye şefiyim. Diyorsunuz ki 15. günde devlet yoktu. Devlet oradaydı. Biz ilk saat itibariyle oradaydık. Deprem oldu. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 11 ilimize koştuk. Peki siz ne yaptınız? Ben size söyleyeyim. Siz ellerinizi ovuşturdunuz. Şimdi bittiler dediniz. Enkaz altında kalırlar dediniz. Yapamazlar, bitiremezler dediniz. BİTİRDİK. 455 bin konutu alnımızın akıyla tamamladık.